Yıllar önce 27 Kasım 1961'de 55 kişilik ilk Türk işçi kafilesi Almanya'ya ulaştı. Aynı yıl 400 maden işçisi daha Almanya'nın yolunu tuttu. O günden bugüne dünyanın her yerinde gurbette yaşayan Türklerin sayısı 10 milyonu aştı. Gurbette olmanın ne kadar zor olduğunu biliyoruz ve bu sebeple ihtiyacınız olan her anda yanınızda olabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Aniden gelen tebligatlar, ansızın yaşanan hukuki problemler, doğum, askerlik, evlilik, seyahat, gayrimenkul, emeklilik, miras ve kısacası hayata dair onlarca problem. Biz bütün bunların hukuki olarak çözümü için alanında uzman yüzün üzerinde avukat kadromuzla 7 gün 24 saat yanınızda oluyoruz.
Gurbetçi vatandaşlarımıza destek olmanın, hukuki sorunlarına el uzatmanın vatanseverlik olduğuna inandık hep. Sıkıntısına ortak olduğumuz her yeni üyemiz ile birlikte ailemiz daha da büyüdü.
Merhaba Ahmet Bey, MOSA Legal'den Avukat Tuğba ben.
Ve bizi bugüne onlarca ülkeye uzanan kurumsal yapıya taşıdı.
Başta Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Belçika, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok ülkede var olan ofislerimizle global ölçekte hizmet sunuyoruz. Hukuk alanındaki yenilikçi online hizmet anlayışımızla Türkiye'ye gitmek zorunda kalmadan, yüz yüze alınan danışmanlık hizmetinin maliyetine katlanmadan, danışanlarımızın kıymetli zamanlarından ve bütçelerinden tasarruf etmelerini sağlıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun yüreği vatan hasretiyle çarpan tüm vatandaşlarımızın 7 gün 24 saat Türkiye'de yaşayacağı her türlü hukuki sorunda yanında oluyoruz. Çünkü biliyoruz ki ihtiyacınız olduğunda yanınızda sizi anlayan ve çözüm sunan birilerinin olması sizi daha güçlü kılar.